Çocuklar çoğunlukla ebeveynlerin kuklası gibi görülüyor. Gelin çıkamadığınız noktada beraber işbirliği yaparak bu problemi çözelim. Herkese merhaba. Bugün herkesin çok ama çok yanıldığı bir konudan bahsedeceğim. Sen anne baba, evet sen çocuğunu sevmiyorsun. Diyeceksiniz ki ne alaka, ben çocuğumu seviyorum, dünyaları yakarım, her şeyi yaparım falan. Ama şöyle söyleyeyim, bakın ben PDR lisans öğrencisiyim. PDR yüksek lisansımı ebeveyn eğitimi üzerine yaptım. Ve şunun altına imzamı atarım. Sen çocuğunu sevmiyorsun. Seviyormuş gibi yapıp ona zarar verecek şeyler yapıyorsun. Davranışlarınla, sözlerinle. Belki çocuğu fiziken öldürmüyorsun ama sözlerinle öldürüyorsun. Fiziksel olarak bıçaklamıyorsun ama ruhunu kelimelerinle bıçaklıyorsun. Belki fiziksel olarak dövmüyorsun ama davranışlarınla ona müthiş bir şiddet uyguluyorsun ve çoğu bunun farkında bile değil. Biz onu uyardığımızda, ebeveyni uyardığımızda gördüğümüz şey yine bir tepki ve etkili iletişimde gördüğümüz bir tepki de değil. Direkt kızma, belki bağırma, belki itiraz etme. Gördüğüm problemlerin büyük bir çoğunluğu ebeveyn kaynaklı. O yüzden de şunu iddia ediyorum. Sen çocuğunu sevmiyorsun, çocuğunu seviyor gibi görünüp ona zarar veriyorsun. Onu başkalarıyla kıyaslıyorsun. Onu notlar ile seviyorsun. Yüksek not alırsa seviyorsun, düşük not alırsa sevmiyorsun. Sen çocuğunu sadece 4 yıllık lisans eğitimini alabildiği kadar seviyorsun. Ama işte meslek eğitimi alabilecek, kendini geliştirebilecek ya da teknoloji alanında ilerleyebilecek bir çocuğu 4 yıllık eğitimle kıyaslayıp sevmeyi reddediyorsun. Ya da onun duygularını, düşüncelerini reddediyorsun. Sen sinirlenemezsin, sen üzülemezsin, sen ağlayamazsın. Sen robotsun, sadece yemek yer, ders çalışırsın. Bir de şu var, ben çocuğumun çocukluğunu yaşamasını istiyorum. Peki çocukluğunu yaşaması için sen ne yaptın? Bu benim kastettiğim o kurs senin, bu kurs benim göndermek değil. Çocuğun ne istiyordu da sen onu yaptın? Onun kendini ifade etmesine müsaade ettin mi? Ona sorumluluk verdin mi? Çocuklar çoğunlukla ebeveynlerin kuklası gibi görülüyor. Bize en azından gelen çocukların bazılarında biz bunu gözlemliyoruz. Lütfen kendinizi ben çocuğumu seviyorum diye kandırmayın. Eğer ki davranışlarınız, sözleriniz, çocuğun yaşadığı aile ortamı çocuğa zarar veriyorsa burada sorumluluk size ait. Önce siz kendinizi düzeltin davranış olarak ve hala çocukta bir gelişme göremezsek o zaman deriz ki evet, çocukta bir problem var. Bir psikiyatristin dediği gibi ben çocuklarla oyun oynadım, ebeveynlerini tedavi edip yolladım.
Hem uzmanların, ruh sağlığı personellerinin hem de sizin ortak bir noktası olduğunu unutmayın. Çocuğun ruh sağlığı. Bu nedenle biz uğraşıyoruz. Bu konuda bize güvenin ve gelin çıkamadığınız noktada beraber işbirliği yaparak bu problemi çözelim. Bu çocuklar ülkenin, bu çocuklar hepimizin.